Evet çocuklar, Türkçe dersimize hepiniz hoş geldiniz. Geçen Türkçe derslerimizde birlikte E sesini, L sesini ve E ve L sesleriyle beraber heceler oluşturmayı öğrenmiştik. Örneğin E ve L sesi yan yana gelince el hecesi oluşuyordu. El de bizim bildiğimiz eldi. Başka ne vardı, ne öğrenmiştik? Hemen tam tersi önce L sonra E gelirse ne olur demiştik. L sesi, L hecesi. Evet, harika. Peki başka ne öğrendik? Beraber el ele yazmayı öğrenmiştik. El ele. Harika. Bir de mesela ele. Evet, ele. Mesela anne un ele. Oradaki eleyi yazabiliyorduk. Şimdi de diğer bir sesimiz olan A sesine geçeceğiz çocuklar hep beraber. Evet, önce bir resmimiz var çocuklar. Şimdi sizler bu resme dikkatlice bakarken ben de size bir tane tekerleme okuyacağım bu resimle ilgili. Bakın tekerlememizde de buradaki hayvanlar olacak. Kedi var, fare var, karga var. Dikkatlice dinleyelim o zaman. Karga karga gak dedi. Çık şu dala bak dedi. Çıktım baktım o dala. Bu karga ne bu dala? Karga fındık getirdi. Fare yedi bitirdi. Onu tuttu bir kedi. Miyav dedi, av dedi. Evet, bu hikayemizde dikkatinizi çeken harfimiz oldu mu? Bugün öğreneceğimiz A harfi hikayemizdeki tekerlememizde çok fazla geçiyor çocuklar. Peki o zaman bu A harfi başka nerelerde geçiyor? Birlikte bakalım. Örneğin ağaç. Evet, bir ağaç resmi görüyoruz değil mi burada? Bu ağaç resmi şu anda burada yazılı. Ağaç resmi, ağaç. Evet, söylerken A harfinin hangi kelimelerde nerede bulunduğunu anlamaya çalışalım. Kulaklarımızdan duyduğumuz o A harfiyle tanımaya çalışalım, olur mu? Peki ikinci kelimemiz yani resmimiz kalem. Evet, kalem. Başka bir daha tekrarlayalım. Kalem. Heceleyerek de okuyabiliriz anlamak için. Kalem, kalem. Evet, içinde A harfi var. Peki burada ne resmi var? Balık. Evet, balık. Sanki ba derken A harfi var gibi değil mi çocuklar? Balık. Evet, balık. Tamam, burada ne var? Kızların çok sevdiği bir eşya. Toka. Evet, saçlarımıza toka takıyoruz. Peki toka kelimesinde nerede var biliyor muyuz? Toka. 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 Sanki sonunda var değil mi çocuklar? Peki bakalım başka hangi nesnelerde, hangi kelimelerde A harfi var?
Evet, şimdi birkaç tane daha resmimiz var. Bunların isimlerini ben yazacağım. Siz de beraber dışımızdan tekrar ederken o harf o kelimenin içinde var mı yok mu bunu bulmaya çalışalım çocuklar. Olur mu? Hadi bakalım. Öncelikle şuradan başlayalım. Hangi hayvan bu biliyor muyuz? Evet, kaplan. Kaplan yazıyorum. Siz de bu sırada kaplan kelimesinde A harfi var mı? Bulmaya çalışın. Kaplan. Kaplan. Evet. İki tane A harfi var. K. Evet, orada var. Bir de kaplan derken A harfi var yine. Evet. Burada bir meyvemiz var. Ayva. Evet çocuklar. Ayva. Ayva. Evet, burada da gösterelim o zaman. Ayva derken A ile başlıyor ve va derken de A ile bitiyor çocuklar. Peki burada bir nal var. Evet, nal. Nal. Evet, tam ortada nal. Ve bakın sonunda da H harfi var. Öğrenmiştik. Peki burada ne var? Kaşık. Evet, kaşık. Kaşık. Evet, kaşık kelimesinde de içinde A harfi var çocuklar. Evet, devam edelim. Başka hangi nesneler? Bol bol A harfi buluyoruz. Bu sefer neye bakacağız çocuklar? Bulduğumuz A harfleri bu nesnelerin isminde başta mı, ortada mı, sonda mı? Beraber hemen ilk örnekle başlayalım. Ne resmi var burada? Ayna mı var? Peki bunu da başka kalemle yazalım beraber. Daha böyle canlı görünsün. Şöyle kırmızıyla yazalım. Ayna. Ben yazarken siz de ayna kelimesinde A harfi nerelerde var? Dikkat edin, olur mu? Evet. Bakın. Önce nerede var? Ayna. Bir başta var. Bir de nerede var? Ayna. Sonda var. Evet çocuklar. Peki makas kelimesi. Evet, makas resmi var. Ben makas yazarken siz de makas kelimesinde A harfleri nerede var? Bulmaya çalışın bakalım. Makas. Evet, makas. İkisinde de iki tane var ama ikisi de kelimenin ortalarında geçiyor. O yüzden ortayı işaretliyorum. Peki üçüncüye geçelim. Asker. Evet çocuklar, asker kelimesinde A harfi var. Peki nerede var? Beraber ona bakalım. Asker. Evet, asker kelimesinde A harfi en başta var. Yani baştaki kutucuğu işaretledim. Peki şurada ne var? Bizim tanıdığımız bir harf. E harfi var. Evet.
Bütün harfleri öğrendiğimizde bu kelimelerin hepsini çok rahat bir şekilde yazıp okuyabileceğiz çocuklar. Peki devam edelim. Burada bir para var. Evet, kağıt ya da madeni para diye geçiyor. Para yazalım. Ben para yazarken siz de para kelimesinde A harfi var mı? Varsa neresinde var? Bulmaya çalışın. Para, para, para. Evet, biri ortada, bakın şurada. Bir de nerede var? Sonda var. Yani bu kelimelerimizde başta da var, sonda da var, ortada da var değil mi? Farklı farklı yerlerde A harfimiz vardı. Evet, devam edelim. Başka hangi nesneler, hayvanlar var? Burada bir at var. Ben at yazıyorum. Evet. At da nerede peki? Evet, en başında. Evet, başka nerede var çocuklar? Devam edelim. A'da var dedik. O yüzden yanına böyle bir işaret koydum. At kelimesinde A harfi var dedik. Evet. Sonra burada ne var? Top var. Ben top yazıyorum. Siz de top kelimesinde A harfi var mı bana söyleyin. Var mı A harfi top kelimesinde? Hayır, yok. O yüzden buna çarpı attım. Peki burada ne var? Bir adet masamız var çocuklar. Ben masa yazıyorum. Siz de yine masa kelimesinde var mı buluyorsunuz? Ki eminim birçoğunuz buldunuz. Evet, hem de iki tane var. Masa. Harika. Buna da tik attık. Devam edelim. Burada bir kedimiz var. Tatlı mı tatlı? Baştaki tekerlememizde, hikayemizde de geçiyordu hatta. Evet. Kedi. Peki kedi kelimesinde sizce A harfi var mı çocuklar? Evet, tanıdığımız başka bir harf var. Ne var? E var ama A harfi yok çocuklar. O yüzden kediye de çarpı attım. Peki burada ne var? Yumurta var. Biraz küçük yazıp sığdıralım. Evet. Yumurta. Peki bu sırada siz de bulun bakalım. Var. Ben söylüyorum olduğunu. Siz de bulun bakalım. A harfi neredeymiş? Buldunuz mu? Evet. En sonunda A harfi. Yumurta. Yumurta. Evet, harikasınız çocuklar. Son bu, bu sayfadaki son resmimizde tatlı mı tatlı bir arı var. Arılara zarar vermiyoruz çocuklar. Onları öldürmüyoruz tabii ki. Evet, arı, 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 vız vız vız. Peki arı da var mı? Bir düşünelim. Arı. Hem de en başında kocaman bir A harfimiz var. Peki dikkat ettiniz mi? Bazılarında şöyle büyük var, bazılarında da şöyle küçükler var, değil mi? Peki o zaman Bu büyük A ve küçük A nasıl yazılır? Hep beraber bakalım çocuklar. Öncelikle kalemimi şöyle yukarıdan aşağıya, aşağıya doğru indiriyorum. Bir tane eğik çizgi yaptım. Tekrar aynı yere geliyorum. İkinci eğik çizgimi yaptım. Sonra bu ikisini birleştiriyorum ortadan. Bakın şimdi şöyle göstereyim. Bir daha deneyelim hep beraber. Yukarıdan aşağıya doğru bir tane eğik çizgi yaptım. Aynı yere geldim. Diğer tarafa doğru eğik çizgi yaptım. Sonra bu iki eğik çizgiyi ortadan kavuşturdum birbirine. Harika. Hadi hep beraber büyük A'lar yazalım buraya. Önce yukarıdan aşağıya bir eğik çizgi. Başa döndüm. Tekrar bir eğik çizgi ve sonra bu ikisini kavuşturdum. Bakın bazı harflerimizi ilk iki satıra yazacağız demiştik. Bazılarını aşağıya doğru sarkacak, yetmeyecek, kuyrukları olacak. O yüzden aşağıya da yazacağız. Bazılarını ortadaki satıra sadece sığdıracağız demiştik. İşte büyük A harfimizde ilk iki satıra sığıyor çocuklar, görüyorsunuz. Hatta ortasındaki o kavuşturduğumuz çizgi tam ortadaki satırımızın çizgisi oluyor. İkinci çizgi. Bu size kolaylık sağlayabilir. Evet, bir tane daha yapalım hep beraber. Yukarıdan aşağıya eğik çizgi indirdim. Yukarıdan aşağıya eğik çizgi indirdim. İkisini kavuşturdum. Hadi bir tane daha yapalım. Yukarıdan aşağıya eğik çizgi indirdim. Yukarıdan aşağıya diğer eğik çizgimi indirdim ve ikisini kavuşturdum. Harikasınız. O zaman bir de küçük A'ya bakalım. Böyle bir simit gibi yapıyoruz önce çocuklar. Şöyle önce kalemimi kapalı göstereyim. Şöyle başlıyorum. Önce başladığım yerden bir simit yapıp aynı yere geliyorum. Sonra simitin yanına hemen bir tane çubuk çiziyorum. Ama aynı boyda, tamam mı? Hemen kalemle de gösterelim. Şöyle bu daha açık bir renkle gösterelim. Görünsün. Şu maviyle. Evet, maviyle başladım. Şimdi önce simit çiziyorum şuradan. Simiti çizdim, bakın geldim. Sonra da yanına yukarıdan aşağıya doğru o simite değen bir çubuk çiziyorum. Şimdi daha iyi anlaşılacak. Beraber kılavuz çizgimizin üzerinde yazalım. Küçük A'da ortadaki satıra yazılıyor çocuklar. Bakın ortadaki satıra sığıyor. Alta üste değdirmiyoruz. Diğer satırlara geçirmiyoruz ama çizgilerin tam şu noktalarına mutlaka değdiriyoruz. Hadi başlayalım o zaman. Evet, başladığım yerden bir tane simit yaptım. Sonra yukarıdan aşağıya yanına çizgi çizdim. Evet, başladığım yerden bir simit yaptım. Sonra hemen yukarıdan aşağıya yanına çizgimi çizdim. Bir tane daha yapalım. Yukarı, önce yuvarlak, evet, sonra çizgisi. Önce yuvarlak, sonra çizgisi. Harikayız çocuklar. Son bir tane daha yapalım. Önce yuvarlak, bakın üst satıra ve alt satıra değdirerek yuvarlak yapıyorum. Sonra tekrar üst satıra ve alt satıra ve yuvarlağımı değdirerek bir tane çizgi çiziyorum. Anlaştık mı? Harikasınız. Siz de bol bol doğru yazana kadar tekrar yapabilirsiniz çocuklar.
Evet, madem büyük A ve küçük A harfini gördük, o zaman şimdi büyük A ve küçük A harflerini buradaki ağacımızın dallarına asılı elmalardan bulalım. Sadece bu ağaçta, bu ağaç öyle bir ağaç ki çocuklar, büyük A küçük A ağacı, yani sadece büyük A'nın ve küçük A'nın yazılı olduğu elmaların kızardığı bir ağaç. Hadi o zaman biz de hangi elmaların kızaracağını birlikte bulalım. Peki, şuradan başlayalım. Bu bizim A harfimiz mi? Hayır. Şuradan başlayalım, devam edelim. Hayır, hayır. Aa, bu, ta-, bu harfi tanıyoruz, evet. Ama bu A değil sanki, değil mi? Hangi harfti bu? E harfiydi. Evet. Şöyle daldan devam edelim. Aa, bakın burada ne var? A. Evet, A harfi var. O zaman bu elmamız ne olacak? Kızaracak çocuklar. Evet, bu elmamız kızaracak. Bu elmamızı biz de kızarması için hazırladık. Harika. Peki devam edelim. Şuradan dallardan devam edelim. A, A, A. Bir tane daha A harfi var. Evet, büyük A harfi var bu sefer de çocuklar. Peki o elmamızı da kızartalım hep beraber. Evet, harika. Evet, A harfi biraz görünmüyor gibi oldu ama üstünden geçelim. Görünsün mutlaka. Evet. Harika. Tamam. Peki şurada da A var. Evet. Bunun da üstünden geçelim. Evet, bir büyük A'm daha var burada. Bu elmam da kızaracak. Bu elmamı da boyuyorum o yüzden. Evet, o sırada siz de başka bir tane daha var mı bakabilirsiniz çocuklar. Sanki bir tane daha küçük bir A harfi görüyorum. Ne dersiniz? Şurada mı? Bu mu? Hayır, tabii ki haklısınız, bu değil. Başka var mı? Şurada mı? Evet, harikasınız. Şurada bir tane daha küçük A harfim var ve ben onu da boyuyorum çocuklar. Ee, ne olacak? Bu sihirli ağaçta sadece A harfi olan elmalar boyanacak. Harika. Şimdi onlar kızarınca afiyetle yiyebileceğiz bu A harfli elmalarımızı. Hadi bakalım bir tane daha beraber etkinlik yapalım. Evet, etkinliğimizde ne var? Bakalım öncelikle. Şurada üç tane kutucuk var ve üç kutucukta daha önce öğrendiğimiz E harfi, L harfi ve bugün öğrendiğimiz A harfi yazıyor çocuklar. Şimdi biz ne yapacağız? Buradaki nesnelerin isimlerini söyleyip hangi harfle başlıyorlarsa o kutucuğa balonların ipini taşıyacağız. Anlaştık mı? Hadi bakalım başlayalım. Şimdi burada bir ne var? Armut. Evet, harikasınız. Armut neyle başlıyor? A ile başlıyor. O zaman armutun ipini aldım. A'ya götürdüm. Peki burada ne var? Lamba. Evet, harikasınız. Lamba peki hangi harfle başlıyor?
I, lamba. Evet, öğrenmiştik. Peki öğretmenim, lambanın içinde A harfi de yok mu diye soranlar olabilir. Peki var mı? Var. Evet. Lamba hem ortasında hem de sonunda A harfi var çocuklar. Ama biz bu etkinliğe başlarken ne dedik? Sadece hangi harfle başlıyorsa o kutucuğa taşıyacağız iplerimizi dedik. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Lamba L harfiyle başladığı için bu kutucuğa geldi. Peki burada ne var? Evet, belki küçük kardeşi olanlar biliyor olabilirler. Emzik var. Harikasınız. Peki emzik hangi harfle başlıyor? Emzik. Evet, E ile başlıyor. Hemen bu balonumuzun ipini de E harfine taşıdım. Peki o zaman burada ne var? Burada da bir adet bir çift ne var? Kışın hatta ellerimiz çok üşür. Ne takarız? Kartopu oynarken de ellerimize. Evet, eldiven takarız. Eldivenimiz de çocuklar hangi harfle başlıyor? E harfiyle başlıyor. O yüzden E'ye taşıdım. Peki burada bir adet leylek var. Evet, leylek hangi harfle başlıyor? I, leylek. Harika. Leyleğin de ucunu, balonun ucunu I harfine taşıdım. Peki uçan iki tane balonumuz kaldı. Birinde araba var, diğerinde atkı var. Bakalım beraber. Araba, araba. Evet, araba, harikasınız. Neyle başlıyor? A ile başlıyor. O yüzden o da A kutucuğuna getirdiğim bir balon. Peki son olarak hangi nesnemiz var dedik? Atkı. Evet çocuklar, atkı, atkı, harikasınız. O da o zaman ne olacak? A kutucuğuna gelecek. O zaman ne oldu çocuklar? Bir bakalım. Armut, araba ve atkı A ile başladı. Balonları A'ya taşıdık. Lamba ve leylek L harfi ile başladı. L kutusuna taşıdık. Emzik ve eldiven de E ile başladı. E kutucuğuna balonlarımızı taşıdık. Evet çocuklar, devam edelim. Şimdi başka bir etkinliğimiz var. Öncelikle buradaki yazılanları ben bir okuyayım, siz de dinleyin. A harflerini bulmaya çalışın. Ben de okuduktan sonra üzerinde A harflerini bulup işaretleyeyim, beraber kontrol edelim. Ayşe arkadaşları ile bahçede oyun oynuyormuş. Ayşe ve arkadaşı Atakan basketbol oynamak istemişler. Arkadaşları ise yakan top oynamak istiyorlarmış. Evet, bazı A harflerini eminim siz de fark etmişsinizdir. Hadi hep beraber şimdi A harflerini bulalım metnimizin içinde. Hem büyük A'ları bulalım hem de küçük A'ları bulalım. Şurada sanki bir büyük A ile başladık. Evet, devam ediyorum. Şurada küçük A'larım var. Evet, devam edelim. İle de yok. Bahçede. Evet, oyun oynuyormuş. Bunlar da yok. Ayşe.
Ve arkadaşı derken ar, k, da, şı. Üç tane var. Atakan. Atakan. Evet. Basketbol derken bir tane. Oynamak. Evet. İstemişler. Burada yok. Arkadaşları. Oo, bir sürü var. Arkadaşları da yok. Devam edelim. İse yakan. Evet, yakan. İki tane var. Top, oynamak. Oynamak istiyorlarmış. Sayalım mı hep beraber? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Tam tamına kaç tane bulduk? yirmi beş tane büyük A ve küçük A harfimiz varmış çocuklar. Peki o zaman dersimizin sonuna geldiysek hemen sorumuzu soralım. Buradaki nesnelerin isimleri de şıklarda yazıyor. Ama ben yine de söyleyeyim. Maket, saat ve kolonya. Evet, maket, saat ve kolonya. Peki maket, saat ve kolonya kelimelerinin hangisinde A harfi sondadır çocuklar? Eminim hepiniz doğru cevabı veriyorsunuzdur. Bir sonraki dersimize kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar.